Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yakın gelecekte beni neler bekliyor açılım yapacağım arkadaşlar. Bu bir aşk açılımı değildir. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak güzel enerjilerini gönderen herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii ki bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi bir başlayalım bakalım. Yakın gelecekte beni neler bekliyor?
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle kartlarımıza bakalım. Düzgün dağıtmış mıyız? Olabildiğince şöyle birazcık düzeltebiliriz belki. İlk kartımıza baktığımız zaman deve kartıyla kılıç ası kartıyla başlıyoruz arkadaşlar. Hmm. Çok güzel bakın. Önümüzdeki günlerde hayatınızdaki önemli bir yer teşkil eden bir konuyla ilgili kararlılığınız ve azminiz sayesinde arkadaşlar. Yani bir e, çölü geçmek gibi düşünün bunu. O susuzlukta develer ne yaparlar? İşte bir şekilde bir su, de, su depolarlar hörgüçlerinde ve belki de kimsenin daya, dayanamayacağı o çölleri, değil mi? Sağlıklı bir şekilde, sağlam bir şekilde aşarlar. Ve ne olursa olsun yani oranın e, şeyidir, hayvanıdır. Ora, oraya uygundur. Belki oraya bir kedi bıraksanız, köpek bıraksanız ne yapar? Orayı aşamaz. Çünkü o içinde oraya ayak uydurma vesaire, bütün donanımlar ama her şeyden önemlisi bir belki de bunu bilme, o ortamda yaşamayla ilgili bir kararlılık, bir azim, içgüdüsel olarak yani bir şekilde aşacağına inanmak. Aynı işte insanda da böyle arkadaşlar. Önümüzdeki günler bakın diyor ki gayret ve isteğinle birlikte, dayanıklılığınla birlikte sen bir konuyla ilgili problemleri aşacaksın diyor. Ve bakın kılıç ası kartıyla beraber arkadaşlar yepyeni, zafer dolu bir başlangıç sizleri bekliyor. Belli ki zor bir konu, belli ki bir çöl havasında geçen bir ortam, bir iklim. Tabii ki bunların hepsi bir metafor arkadaşlar. Ama bununla ilgili bir başarıya ulaştığını söylüyor kartlar sana. Hemen bir kart seçelim buna. Oo, çok güzel. Süper. Büyük Arkana Yıldız kartı ile beraber arkadaşlar. Bu öyle bir zorlu bir yol ki e, hepsi söylerim ya, yani bir şey zorluysa zaten o sizin duanız olur, o sizin dileğiniz olur, değil mi? Zaten çok yüzde yüz garanti olacağını bilseniz, her şey yarın, e, bugünden yarına hemen oluverse zaten o bir dilek olmaz, o dua olmaz, o bir temenni olmaz. Zaten oluyordur. E, işte o zaman dua etme ihtiyacı bile belki duymazsınız. Hepimiz öyleyizdir maalesef. Şimdi o yüzden bu belli ki zor bir konu ve sizin duanız ve dileğiniz olan bir konu arkadaşlar. Ama az önce de belirttiğim üzere o deve enerjisiyle birlikte kararlılığınızla bu duanıza ve dileğinize ulaşıyorsunuz. Yepyeni, güzel, zafer dolu bir başlangıç yapıyorsunuz bu dileğinizle ilgili sevgili arkadaşlar. İkinci kartımıza bakacak olursak el sıkışması kartıyla tılsım üçlüsü kartı. Şimdi önümüzdeki günlerde çeşitli topluluklar içerisinde olabilirsin. Yeni kişilerle tanışabilirsin ve bu yeni kişiler açıkçası önemli kişiler olabilir. Ya da en azından hayatında önemli bir şeye sebep olacak, önemli bir yer teşkil edecek kişi ya da kişiler olabilir arkadaşlar. Bir ortaklığa imza atabilirsin, bir iş anlaşması söz konusu olabilir, yeni bir işe girmekle ilgili bir durum söz konusu olabilir. Daha çok tılsımı ilgilendiren konularla ilgili olabileceğini görüyoruz. Tılsım üçlüsü kartıyla da çıktığı için arkadaşlar.
Ama bir şekilde dediğim gibi e, yeni biriyle tanışıyorsun ve bu ya da yeni bir ortama giriyorsun ve bunlar senin hayatında bu kişi ya da kişiler, el sıkıştığın kişi ya da kişiler önemli yer teşkil edecek diyor sevgili arkadaşlar. Hemen buna da kartımızı seçelim. Tılsım ikilisi kartıyla beraber. Bu bir süreden beri belki de dengesizlik ya da kararsızlık yaşadığın ya da ikilemlerde yaşadığın bir konuyla ilgili karar verme sürecinde etkili olabilir bu önemli kişi arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, birden fazla hayatta sorumluluğun vardır, her yere yetişemiyorsundur. Bu kişi bir şekilde sana el uzatabilir. İşte sadece bir örnek vereceğim kafanızda oturması açısından ama herkes aynı senaryo yaşamak durumunda değil, enerjiye odaklanmanızı rica edeceğim. Şimdi dükkan sahibisiniz, tamam mı? Bir, bir iş yeri açmışsınız. Bir yandan faturalar, bir yandan işte onun tanıtımı, bir yandan müşterilere bakma, bir yandan kasaya bakma gibi gibi gibi. Ne oluyor? Her yere yetişemiyorsunuz. Birden fazla sorumluluğunuz var arkadaşlar. İşte önümüzdeki günlerde e, karşılaşacağınız biri ile belki bir ortak işe girmeyi seçebilirsiniz. E, ya da sizin işin ucundan tutacak biri olabilir. Bir banka size kredi verecek biri olabilir. Burada önemli olan sizin bu ikilemlerde kalıp her yere yetişemediğiniz ve sorumluluğunuzun fazla olduğu bir konu. Yeni biriyle tanışıyorsunuz ya da bu kişiyi tanıyorsanız, tanıyor olsanız bile böyle bir ilişkiye yeni giriyorsunuz. Bu kişiyle arkadaşlar hayatınızda önemli bir yer teşkil edecek bir ortaklığa başvurabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Bunu illa tabii ki dükkan sahibi olmak zorunda değilsiniz. Yeni bir işe girersiniz, yeni iş arkadaşları tanışırsınız. O patron konumundaki kişi yarın öbür gün sizi sizin için önemli bir yer teşkil eder hayatınızda. Dolayısıyla böyle bir e, kişi ya da kişilerle bir el sıkışma enerjiniz söz konusu arkadaşlar. Üçüncü kartımızda Büyük Arkana Ölüm kartıyla Kedi kartı. Hmm. İki yüzlü bir arkadaş ve ölüm kartı çıktı. Hemen önce bir kartımı seçeyim. Onun eşliğinde ilerleyelim. Kılıç beşlisi, tamam. Şimdi önümüzdeki günlerde arkadaşlar hiç ummadığın bir yerden, bir kişiden, açıkçası ikili oynayan birinden bir darbe yiyebilirsin. Ya da hatta belki de bu darbeyi çoktan yedin. Aranızda belki de çoktan bir ego mücadelesi var. Şu anda başlamadıysa bile önümüzdeki günlerde olacak. Ve sen bu ego mücadelesiyle birlikte belki de karşındaki kişi ya da kişilerin gerçek yüzünü görmenle birlikte sevgili arkadaşlar bu ilişkiyi bitirmekle ilgili karar alabilirsin. Yani tamam ya, hani bu ben sadece yani ne denir ona?
Koynunda yılan beslemişim gibi düşünebilirsiniz. Yani e, arkadaş sanmıştım meğer böyleymiş şeklinde. Bu belki de çok samimi olduğunuz biri ya da belki de bir iş arkadaşınız ama her halükarda e, birazcık böyle bir sizi kandırmış olabilir ya da en azından iki yüzlü davranmaya çalışmış olabilir. Ya da çok belki de sizi başka bir şey gösterirken aklında başka art niyetleri olan bir kişi olabilir. Bu kişiyle dediğim gibi bir ego durumunuz söz konusu, bir mücadeleniz söz konusu. Şimdi başlamadıysa bile önümüzdeki günlerde ama her halükarda bu ego durumuyla birlikte de e, bu kişiyle aranıza sanki mesafe koymayı tercih edeceksiniz arkadaşlar. Yani sınır çizmek, ilişkiyi bitirmek, sonlandırmak. Ya bir dakika ya hani ben böyle bir durum içinde olmak istemiyorum. Güvendiğim kişilerle e, yaşamak istiyorum gibi bir tavır, bir bitiş durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. İlk sıradaki sondan bir önceki kartımız değnek beşlisi kartıyla sepet kartı. Hmm. Şimdi bir konuyla ilgili ödüllendiriliyorsun ama bir de bir tartışma ve çekişme ortamı var. Hemen buna da bir kart seçelim arkadaşlar. Büyük Arkana Kule. Ya ben açıkçası bakın şu iki e, bölümün birbirleriyle alakalı olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Burada da kılıç beşlisinden kılıç değnek beşlisi, ölüme kule kartı çıktı. Ben açıkçası bakın önümüzdeki günlerde daha hakkınızın teslim edileceğini, hayatınızdan çıkarmanız gereken ya da ayağınızı kaydırmaya çalışan hangisi olursa ama bir şekilde art niyetli, bir şekilde egocu, bir şekilde tartışmacı insanlar arkadaşlar. Bunların e, yani sonuç itibariyle bu ilişkiyi bitireceğinizi ya da bitse bile bunu kabul edeceğinizi anlatabiliyor muyum? Ama bir şekilde ya bu insanların ya pişman olacağını, kişi ya da kişilerin ama artık iş işten çoktan geçmiş olacağını ya da e, pişman olmasalar bile sizin bu tartışmadan, bu ego durumundan, bu e, iki yüzlü o enerjilerden zarar almadan, olabildiğince zarar almadan çıkacağınızı düşünüyorum. Ağırlıklı olarak arkadaşlar ben burada bir evet tabii ki hakkınızın teslim edilmesi ve e, bu kişilerin ya kişi ya da kişilerin pişman olması ya da haklı çıkmamaları ile ilgili olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir tanınma durumunuz var. Ya evet ya o haklıymış meğerse gibi. Anlatabiliyor muyum? Sizinle ilgili böyle düşünebilir insanlar ya da kusura bakma sen haklıydın özür dilerim. Yani bu sizin için ne kadar anlam ifade edecek? Bu sizin için ne kadar geri dönüşü olan bir yol olacak? Orası tartışılır. Orası her an özgür iradelerle değişir. Ama bu kişi iki yüzlü davranıp bir toplumda e, sizi önce bir haksız gösterip böyle bir ego vesaire durumları olduysa bir kere haklılığınız tanınacak arkadaşlar. İkincisi aynı zamanda bu kişi ya da kişilerin yine e, nasıl söyleyebilirim? Pişman olduklarını dile getirme olasılığı var. Çünkü yine bir şekilde bir ödüllendirilme durumunuz var. Ee, sanki yani karmanın etkisiyle bak hani zamanında bana bunu yaptın ama bak gördün mü dediğime geldin gibi böyle bir tanınma durumunuz olabilir. Evet ya hakkını teslim ediyorum gibi bir durumla karşılaşabilirsiniz. Karşınızdaki kişilerin, bu kişi ya da kişilerin, bir kişi de olabilir, birden fazla kişi de olabilir. Ayak kaydırmacı, ego, e, gizli planlar, bunlardan karlı çıkacağınızı ya da olabildiğince en az zararlı çıkacağınızı düşünüyorum. Ha, ama biraz açıkçası zorlayıcı, sarsıcı etkiler de olabilir. O konuda da hani çok böyle tereyağından kıl çeker gibi olacağını düşünmüyorum. Biraz canınızı sıkabilir belki ama eninde sonunda hakkınız teslim edilecek arkadaşlar. Buradaki son kartımızda Gong kartıyla birlikte Kupa yedilisi kartı. Şimdi heyecanlı bir olay, heyecan verici bir anons, bir olay önümüzdeki günlerde gerçekleşebilir ama işin içinde bir ya bir hayali ya bir kafa karışıklığını barındırıyor. O yüzden önce bir kart seçelim. Aslında şunu alacaktım. Kılıç onlusu kartı ile beraber arkadaşlar. Bakın bu da e, hayal kırıklığına uğradığınız, belki arkadan bıçaklandığınızı hissettiğiniz, e, ihanete uğradığınızı hissettiğiniz ya da en basitinden hayal kırıklığına uğradığınızı hissettiğiniz bir konuyla ilgili. E, ve bu konuyla ilgili belki de her şeyin düzelebileceğine, her şeyin yoluna girebileceğine e, dair bir hayal kurma durumu içerisinde olmuşsunuzdur. Yine örnek vereceğim, örneğe takılmayın. Hep bir okula girmek istiyorsunuz, tamam mı? Ama sonra bir bakıyorsunuz ki sınav sonuçlarınız olmamış. Geçen sene böyle bir olmadığına dair cevap almışsınız ve hala bunun ne yapıyorsunuz? Acısını hissediyorsunuz. Ve bunun güzel olabileceğine dair bakın hayalleri kuruyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir haberle, güzel bir gelişmeyle karşılaşacağınıza dair. İşte önümüzdeki günlerde bu hayalini kurduğunuz, şu kılıç onlusundan sizi çıkaracak şekilde bir hayalini kurduğunuz konuyla ilgili önemli bir gelişme, önemli bir haber, önemli bir duyuru, güzel bir duyuru gerçekleşebilir gibi gözüküyor. Ama zamanında ve belki de hala şu anda aslında canınızı sıkan bir konuyla ilgili. Güzel olsun diye hayal kurduğunuz bir konuyla ilgili. İkinci sıraya gelecek olursak, Kılıç yedilisi kartıyla ananas kartı. Ananas da burada şeyi, barışmayı anlatır, uzlaşmayı anlatır. Ama bakalım.
Değnek Kraliçesi. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki günlerde biri ya da birileri, bir kişi olma ihtimali daha yüksek. Zamanında şark kurnazlığı yapmış, zamanında arkanızdan iş çevirmiş, zamanında çok e, nasıl söyleyebilirim, dürüst davranmamış vesaire vesaire. Belki de canınızı acıtmış, sizi hayal kırıklığına uğratmış bir kişi olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde bu kişi sizin bu değnek kraliçesi enerjinize kendini artık hani kaptırarak diyeyim, cazibenize, tırnak içerisinde, çekim alanınıza, e, gücünüze, kendinize güveninize, karizmanıza bir şekilde sanki teslim olacak ve boyun, boyun eğecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve bu kişi önümüzdeki günlerde size barışmak ya da özür dilerim, hata yaptım vesaire gibi bir enerjiyle gelebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi e, hala belki de halihazırda sizi sinsi sinsi gözetleyen biri olabilir. Hala uzaktan böyle cesareti olmayan biri olabilir. Ama önümüzdeki günlerde bir barış teklifiyle, bir gönlünüzü alma e, teklifiyle gelebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. İkinci kartımıza bakacak olursak Tılsım dokuzusu kartıyla kadın kartı, yüksek dişil bir enerji ve tılsım dokuzusu. Hemen bir kart seçelim. Değnek dörtlüsü. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki günlerde açıkçası biraz yalnızsanız sizi bir, bir kadın, bir dişil enerji, bir yüksek enerjinin aracılığıyla birileriyle tanışma olasılığınız yüksek. Belki de ciddi bir ilişkiye doğru gidecek bir ilişkiye başlama olasılığınız yüksek gözüküyor. Erkek olan tarafsanız da yine bekarlığınıza veda edeceğiniz şekilde dişil bir enerjiyle paylaşımınız çok yüksek olabilir gibi gözüküyor. Halihazırda zaten biri varsa hayatınızda arkadaşlar. Bu kişiyle ilişkinizin bekarlıktan ciddi bir ilişkiye doğru ilerleme durumu söz konusu gözüküyor. Hayır, ben ilişkiler konusunda da zaten unumu eledim, astım. Zaten hayatımda ciddi bir ilişkiye ulaştım. Hani bundan sonra zaten ne olabilir ki diye düşünen arkadaşlarımız olabilir. Bu iş, para, bunların daha küçük bir kısım olduğunu düşünüyorum ama iş, para, eğitim, kariyer hayatınızda ya dişil yüksek bir enerjiyle bir iş sözleşmesi imzalayabilirsiniz ya da bu dişil yüksek enerjinin katkılarıyla ya da referansıyla e, maddi hayatınızda size bir şekilde katkı sağlayacak iş sözleşmeleri imzalayabilirsiniz arkadaşlar. Bu kişi ya size referans olacak ya da birebir bu kişiyle, patron konumundaki bir kişi olduğunu düşünün. Burada önemli olan kendi ayakları üzerinde duran tılsım dokuzlusu bir enerjisine ulaşmanızı sağlayacak değnek dörtlüsü kartıyla beraber bir sözleşme, bir sağlam temelli ilişkiye yol açarak. Ama dediğim gibi ben ağırlıklı olarak e, kadın olan tarafsanız sizi bir dişil enerji biriyle tanıştırabilir. Bekarlığınıza bir şekilde son verecek şekilde, ciddi bir ilişkiye doğru gideceğiniz şekilde anne figürü olur, kardeş figürü olur, arkadaş figürü olabilir, değişir. Erkek olan tarafsanız da hayatınızda biri olsun ya da olmasın, ister o kişiyle ister yeni biriyle bekarlığınıza veda edecek şekilde ciddi bir ilişkiye başlamak ya da ilişkiniz varsa o ilişkiyi üst aşamaya çıkarmakla ilgili kararlar alınabilir. Buradaki temel enerji arkadaşlar bakın değnek dörtlüsü kartı. Yani bu durum her neyse sağlam bir temele doğru gidiyor gibi gözüküyor. Dediğim gibi ben çoğunluk olarak ilişkilerle ilgili olduğunu düşünüyorum. Sıradaki kartımızda Büyük Arkana İmparator kartıyla hmm, depresyon ya da endişe ya da biri senin aleyhine tanış, çalışıyor kartı var. Önce bir kart seçelim o yüzden. Kupa Yaveri kartı. Şimdi arkadaşlar ben açıkçası ilişkiniz biriyle bozulduysa bunu bozmak isteyen ki insanlar olabilir. Bununla ilgili bu kişiler evet sizi belki de depresyona ya da sıkıntıya sürüklemiş de olabilirler zamanında. Ama bununla ilgili bir şekilde amaçlarına ulaşamayacaklarını, aranızı bozmak istediği kişiyle aranızda belki de kontrolcü bir enerji olmuştur zamanında ama tekrardan duygusal ya da romantik bir açılımın olabileceğini düşünüyorum. Ama yine de şu kişiye, şu akbaba enerjisine dikkat etmenizde fayda var. Ya da biri açıkçası nasıl söyleyebilirim? Yani birazcık arkanızdan iş çeviren biri var arkadaşlar. Ben bunu daha çok dediğim gibi duygusal ve romantik hayatınızla ilgili özellikle partneri ya da partner adayı olan arkadaşlarımızın aranızı bozmak isteyen biri olabilir. Bu kişi kontrolcü pozisyonda bir kişi olabilir. Her şeye karışan anne, her şeye karışan baba gibi düşünebilirsiniz bunu. Ya da işte bir arkadaş figürü olabilir. Biraz otorite konumundaki bir kişi gibi gözüküyor. Ama bu kişi açıkçası pek amacına ulaşamayacak gibi gözüküyor. Önümüzdeki günlerde duygusal ya da romantik o barışma vesaire aranız bozulduysa eğer teklif durumu tekrardan yaşanabilir sevgili arkadaşlar.
Evet, ben buna bir kart daha seçeceğim. Açıkçası benim için de biraz havada kaldı. Kılıç Kraliçesi kartıyla beraber. Ben bunun arkadaşlar daha çok bakın şöyle olduğunu düşünüyorum. Kontrolcü biri var. Ve bu kontrolcü biri aslında aranızdaki enerjiyi bozuyor. İster bu bir partner adayı olsun, kendi kontrolcülüğü, soğukluğu, e, anlatabiliyor muyum? Her şeye hakim olmak, duygularıyla hareket etmeme isteği e, ve belki de aranıza yine birilerinin girmesi sebebiyle de bu şekilde davranıyor olabilir. Ama her halükarda sizi bir depresyona, endişeye sokmuş biri. Ve açıkçası ben bu kişinin önümüzdeki günlerde şu iki hem Kılıç Kraliçesi hem İmparator enerjisinden, yani sizi telaşelere sürükleyen enerjiden çıkıp e, Kupa Yaveri kartıyla duygusal ya da romantik bir açılımla size doğru geleceğini düşünüyorum. Bu küs olduğunuz bir arkadaşınız olabilir, bir partner, partner adayınız olabilir. Dediğim gibi bu konuma gelmesinde karşınızdaki kişinin belki arayı bozan başka insanların evet etkisi olmuş olabilir. Ama başka insanların etkisi olsun olmasın sonuç itibariyle bu kişinin tavrı sizi daha çok sıkıntıya sokmuş. Kontrolcü, soğuk, mesafeli gibi gibi. İşte önümüzdeki günlerde bakın bu romantik ya da duygusal teklifle bu kişi size gelebilir gibi gözüküyor. Sondan bir önceki kartımız genç kadın kartı ile birlikte, ay genç adam kartı ile birlikte e, Tılsım Kraliçesi kartı. Hemen bakalım. Değnek üçlüsü. Şimdi önümüzdeki günlerde arkadaşlar yine iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili olduğunu düşünüyorum. Ee, çok yaşça büyük olmayan bir eril enerjiyle bir iletişim durumu söz konusu olabilir. Belki de bu haberi, bu durumu, e, sinyali uzun zamandan beri bekliyor olabilirsiniz. Umudunuzu kaybetmediğiniz bir haber, bir gelişme olabilir arkadaşlar. Ama daha çok sizi tılsım konularında geliştirecek ya da güvende hissettirecek bir konuyla ilgili ve işin içinde bir genç eril enerji figürü var. Ya bu kişiden birebir bekliyorsunuz, yine aynı şekilde belki bu kişi size bir yerde referans oldu, akıl vermesiyle birlikte oldu gibi gibi. Ama her ne olursa olsun şu genç adamın katkısıyla, eril enerjinin katkısıyla o beklediğiniz, umut verici, umutla beklediğiniz haberi, gelişmeyi önümüzdeki günlerde yaşayacak gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Güzel yani, olumsuz bir enerji gözükmüyor burada. Son kartımızda da göz kartıyla birlikte ki birbirleriyle çok uyumlu kartlar Yüksek Rahibe Azize kartı. Bakın önümüzdeki günlerde e, medyumsal enerjileriniz, sezgileriniz, rüyalarınız, içgüdüleriniz çok fazlasıyla aktif olacak. Ve bunlar sizi çok fazlasıyla doğru yöne doğru yönlendirecek gibi gözüküyor arkadaşlar.
Oo, hem de kılıç sekizlisi yaşadığınız bir konuyla ilgili, hem de işin içinden çıkamadığınızı düşündüğünüz, elinizin kolunuzun bağlı olduğu. Bakın arkadaşlar, kılıç sekizlisi tam bu resimde seçebiliyor musunuz bilmiyorum ama normal tarot destelerinde bilenler de bilir. Hep gözü bağlı, bantlı biri vardır. Ama burada bakın göz kartı çıktı. Dolayısıyla kendinizi bu sıkışmış hissettiğiniz, çaresiz hissettiğiniz konu her neyle ilgiliyse içgüdüleriniz, rüyalarınız ve medyumsal yetenekleriniz size doğru yolu, ne yapmanız gerektiğini gösterecek. Bundan faydalanmanızda fayda var. Onları görmezlikten gelmemenizde fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.